Güzel canlar, cümlenize aşkı niyaz ediyorum. Alevi toplumuna her geçen gün yeni bir saldırı ekleniyor. Bunlardan bir tane de Kadir Mısıroğlu. Güzel canlar, kendini bilmez, eli boş, yüzü kara Kadir Mısıroğlu biz Alevi toplumu için şunları beyan etmiş. Türksen Türklüğünü bil, Müslümansan Müslümanlığını bil, namaz yok, oruç yok, bin bir yalan, bin bir rezillik. Alevi toplumunun Türkmen kanadı bugüne kadar Türk kültürünü diliyle, kültürüyle en güzel şekilde getiren. Senin savunduğun topluma bakalım. Osmanlıcı olduğunu söylüyorsun. Osmanlı Türk değerlerini, Türk kültürünü mü getirdi, yoksa Türkleri Araplaştırma, Emevileştirme noktasında mı hareket etti? Bu noktada inan ki seninle aynı çizgide Alevi toplumu asla bakmayacaktır. Türkmen olan Alevi toplumu kesinlikle Türk değerleriyle, Türk kültürünün o güzellikleriyle hareket etmeye devam edecek, asla Araplaşmayacaktır. Müslümansan Müslümanlığını bil diyorsun. Müslüman elinden, dilinden, belinden, bütün vücut azalarından çıkacak kötülüklerden kendini sakınan, başkasına zarar vermeyen kişi olarak tarif edilir. Senin sözlerin, senin davranışların her defasında topluma zarar vermekte. Senin gibi Müslüman değiliz. Senin gibi İslam'ı da algılamıyoruz. Bu yüzden senin kıldığın namaz şeklini biz kılmıyoruz. Senin tuttuğun oruç şekliyle oruç da tutmuyoruz. Binbir rezillik diyorsun. Soruyorum, senin savunduğun inanç Emevi inancı değil mi? Muaviye inancı değil mi? Amr bin As'ın inancı değil mi? Abbasi inancı değil mi? Bunlar peygamberin ev halkının düşmanları değil miydiler? Bunlar İslam'ı yozlaştıran ve bugün de senin takip ettiğin anlayış değil mi? Biz senin anlayışınla bir Müslüman değiliz. Biz senin anlayışınla bir İslam da değiliz. Onun için senin ibadet ettiğin ve senin için kutsal olan bir mekana bizim gelmemizin mümkünatı yok. Bizim ibadethanemiz cemevidir. Biz haftada bir gün cemevimize gidiyoruz. Ve biz daim salat denilen her an salat içerisinde olan bir toplumuz. Senin gibi belli zamanlarda Allah'ı hatırlayıp gidip ibadet eden bir toplum değiliz. Daim salat, her daim Allah'ı anarak, yalvararak, yakararak, işinde, halinde salat etme halidir.
Ve bize, bize şunu söylüyorsun. Hristiyanlar haftada bir kiliseye gider. Biz her toplumun inancına saygılıyız. Kim ne zaman, nerede istiyorsa kendi inanç yerine gidebilir ve ibadet edebilir. Bizim de ibadet yerimiz cemevi ve biz cemevine gideceğiz. Ve senin tavsiyene de ihtiyacımız yok bu noktada. Biz Sünni toplumunun ibadet yerine saygı duyuyoruz. Her toplum da bize saygı duymak zorunda. Bu noktada asla ve asla biz cemevlerimizi bırakıp camiye gitme anlayışı içerisinde olmayacağız. Veya da Sünni anlayışıyla bir İslam'ı yaşama anlayışı içerisinde de olmayacağız. Araplaşma noktasına asla gitmeyeceğiz. Ve kimse bizi de Arap kültürüyle, Arap zihniyetiyle de donatmayacaktır. Türkmen boylarından oluşan Alevi toplumu da asla kendi kültürünü terk etmeyecek, Araplaşmayacaktır. Biz laik demokratik cumhuriyetin savunucuları olacağız. Biz demokrasinin savunucuları olacağız. Biz ülkemizde din, dil, ırk, cins, renk ayırmadan Türk'ü, Kürdü, Laz'ı, Çerkez'i hep birlikte kardeşçe yaşayacağız. Senin gibi topluma nifak sokan kişilerin arkasından yürümeyeceğiz. Veya da akıl melekelerini yitirmiş topluma nifak sokanları teşhir edip senin gibilerinin yolundan gitmemeleri gerektiği noktasında açıklamalarda bulunacağız. Biz ülkemizi seviyoruz. Biz halkımızı seviyoruz. Biz insanlığı seviyoruz. Ve bütün insanlıkla birlikte kardeşçe, birlik içerisinde yaşamak istiyoruz. Bu gibi zihniyetlerin bizim aramıza nifak tohumu ekmesine asla izin vermemeliyiz. Türkiye Cumhuriyeti içerisinde bütün halklar kardeşçe yaşamalı. Hepinize aşkı niyaz ediyorum. Güzel canlar, zorunluluk temelinde bu videoyu hazırlama gereği duydum. Esenlikle kalın.
Size bir misal yeter. Bugünkü Alevilerin baş kaldırmaları, işte bu hareketlerin içinde. Ya sen Yavuz Sultan Selim nasıl dersin? Nasıl demem ulan? Benim milli tarihimin en büyük şahsiyeti, çatlasan da patlasan da. Sen kimsin lan? Tarih boyunca millete arkadan hücum etmişsin. Türksen Türklüğünü bil. Müslümansan Müslümanlığını bil. Seni hangi kategoriye koyayım? Namaz yok, oruç yok. Bin bir yalan, bin bir rezillik. Ondan sonra en iyi Müslüman benim.
Müslümanlık Hristiyanlık değil. Haftada bir defa kiliseye gidiyor onlar bile. Siz haftada bir defa bile camiye gitmiyorsunuz. Tabii bu sözün bütün Aleviler için değil. Bunların böyle Alevi adını taşıyan dinsizleri için. Şu kulaklarımla duydum, belki aranızda duyan da vardır. İzzettin Doğan, Cevizoğlu'nun programında dedi ki biz cami istemiyoruz. Hükümet bizim Alevi köylere cami yapmak istiyor, Diyanet yapmak istiyor. İstemiyoruz. Biz Müslüman değiliz. Allah sizi inandırsın, ben irkildim. O Kemal